Rüyada yanardağ görmek ne anlama gelir? Rüya gören kişinin bazı sıkıntılar yaşamasına, yakın çevresinden beklemediği ihanetlere uğramaya, çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüya gören kişinin sadece arkadaş çevresiyle değil, iş hayatında, aile hayatında bazı sıkıntılar yaşayabilir. Bundan dolayı aklını kullanmaya, dikkatli davranmasına delalet eder. Rüyada yanardağ patlaması ise rüya sahibinin uzun süredir içinden çıkamadığı korkularından, endişelerinden kurtulmasına işaret eder. Rüyada bekar bir kimsenin yanardağ görmesi, gönül işlerinde canının sıkılmasına delalet eder. Rüyada sönmüş yanardağ görmek ise rüya sahibinin mutlulukla karşılaşacağı güzel günler yaklaştığına işarettir. Rüya sahibinin kendisine mutlu olabilen biri olduğuna delalet eder. Rüyasında yanardağdan kırmızı lavların ve ateşlerin püskürdüğünü görmek, yakın zamanda yaşanacak büyük bir kavgaya, ayrılıklara delalet eder. Rüyada lav görmek ise rüyada yanardağ görmenin aksine çok hayırlıdır. Rüya sahibinin sıkıntılarının sona ermesine, üzüntülü günlerden kurtulmaya, huzura kavuşmaya, maddi manevi rahatlamaya delalet eder. Ancak yanardağdan akan lavlar rüya sahibinin dikkatsizliği ve basiretsizliği yüzünden yaşayacağı zor günlere de işaret eder. Bu rüyayı gören kişinin daha dikkatli olması konusunda uyarıcı bir rüyadır. Rüyada yanardağdan kaçmak ise etrafındaki kötü niyetli ve kıskanç insanlara delalet eder, onlardan uzak durmaya işarettir. Rüyada bir yanardağın lavlar saçtığını görmek bir macera ile tanışacağınız birisiyle evlenmeye işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.